Herkese merhaba arkadaşlar. Raft'ın diğer bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar e, bu videolara gösterdiğiniz ilgiden, emekten, alakadan dolayı çok teşekkür ederim. Short'a gelen izlenmelerden, beğenilerden ve son videoya gelen beğeni ve güzel etkileşiminden dolayı da hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Desteklediğiniz süre içerisinde yeni videolar, yeni saçma sapan oyunlar gelmeye devam edecek. Şimdiden çok teşekkür ederim ve e, kanala tekrardan da abone olmayı, videolara like atmayı ve kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Kanalın bildirimlerini açarsanız ben video attığım süre zarfında hemen sizin ekranlarınıza düşmüş ve bildirimi gelmiş olur. Şimdiden çok teşekkür ederim ve iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Ee, en son bir adaya gitmiştik. Adada sıkıştık kaldık. O adada domuz yoktu. Çok enteresan. O adada kaldığımız için sonra çıktık. Biraz loot yaptık. Sağa solu toparladık. İki tane ocak yaptım. Bir tane su kaynatma şeyi yaptım. Oğlum suyumuz azalıyor ha. Tamam şunu alayım. Suyu doldurayım. Şuraya kaynatalım. Onu öyle yaptığım için arkadaşlar e, buraya kadar geldim. Adanın bir tanesinde kaldım. Bu sefer diğer başka bir adaya gideceğiz. E, ada gördüğüm zaman şu an hiçbir şey görmüyorum. Çok uzaklarda hiçbir bok yok. Bir şurada bir dağ var. Başka da hiçbir şey yok. Şimdi devam edelim. Önce şu karnımızı bir doyuralım. Ben bir olta yapayım. Bir tane kanca yapayım kendime. Nereden yapılıyordu? Şuradan. Bana bir tane şundan ver kanka. Bir tane aa olta yapmam lazım. Oltam yok. Oltayla oltayı yaptım. Balık tutmam gerekiyor. Arkadaşlar oyunun amacı hayatta kalmak. Kendi evini burada genişletmek. Ondan sonra yeni yerler keşfedip ona göre hareket etmek. Kısaca oyunun mantığı bu. Şuradan biraz balık tutmam gerekiyor. Yoksa acımdan öleceğim. Oğlum yürü git lan. Yürü git lan. Bırak peşimi artık ya. Tamam. Bir tane daha tuttum balık. Attım. Baba olabildiğince çok balık tutacağım. Taba niye açamıyorum lan? Neyse şunu bir tane daha yapayım. Çek. Tamam. Lan. Lan lan lan. Yapma. Yapma. Bırak lan beni. Ananı. Yürü git. Şerefsize bak ya. Her şeyi yedi. Geldi gözü ta buraya dikti ya. Şu tarafa doğru bir ilerleyelim arkadaşlar. Şu sancağı bir açalım. Sancak bir gitsin. Tahtayı. Tahta. Oltayla balık tutmam gerekiyor. Karnım acıkıyor.
Kargış kıyamet her şey birbirine karıştı yemin ediyorum ya. Şunu alabiliyor muyum? Ne olur lan şunu alayım lan. Heh, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şuradan bir balık tutabilirsem karnımı doyuracağım. Balık yemekten de bıktım ya. Ver baba balığı da. Aha somon balığı. Salmon ama akşam oluyor. Şurada cücük uçuyor. Ver baba balıkları da. Şu balıkları hemen atayım ızgaraya. Pişsin. Karnımız doysun babacım. At bunu. Bunu da at. Tamam. Şuradan şeyim nerede? Su. Şu suyu ver baba. Suyumu içeyim ben. Karnım acıktı hemen. Öleceğim açlıktan. Bu ne? Bir tane daha odun atayım şuna. Tamam. Şimdi balık tutmaya devam edeceğim. Akşam oldu. Kaynayıp ölme... Yanmaz değil mi lan bu? Aa su kaynamış. Suyumu da içeyim babacım. Tamam. Pişsin balıklar, bir uyatalım hemen. Sabah olsun. Gündüz gözüyle görmek istiyorum sağa solu. Yeter yani. Balığımı alayım. Ver baba onu da. Bunu da ver babacım. Şunu da ver. Hayır ya, yanlış içtim onu ya. Bu yağmur da bir dinmedi kardeşim ya. Balık yok mu lan balık? Başka balığımız? Ha tamam. Bir tanesini buraya atacağım. Bir tanesini de buraya atacağım. Devam. Şimdi birazcık daha balık tutmaya devam edeceğim. Tutalım. Devam edelim. Balığımızı tutalım. Ondan sonra şu şeyi açayım. Aha. Şurada bir daş maş bir yer var. Oraya doğru gideceğim. Ya babacım bu yağmur niye dinmedi ya? Ver onu. Bir tane daha atayım. Tutarsa. Oğlum şunu ha. Şöyle. Şöyle gideceğim. Tamam. Lan kayaya çarpacağız. Bu köpek balığı ne istiyor ya? Vallahi billahi bu köpek balığından bıktım ya. Balıklar pişe dursun. Güzel. Şöyle gidebilir miyiz abicim? Bir o tarafa doğru gideceğim. Şu taşı şuraya attım. Bu plakayı buraya koydum. Bu burada kalsın, bu burada kalsın, bunlar burada kalsın. Tamam. Aha balık pişti. Balık pişti. Odun mu yok? Odun yok. Pişmesi için odun lazım. Şunu da yiyeyim babacım. Tamam. Şunu da şuraya atayım, o da ondan pişsin. Bana odun da lazım. Bana odun lazım, odun lazım, odun lazım. Bu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa. Tamam. Hiç malzeme niye gelmiyor sağdan soldan? Allah Allah. Burada bir şey var mıdır ki ya? Şuraya baksana baba, büyük dağ. Onun tepesinde kuş uçuyor.
Balığı da pişiremiyoruz. Odun da lazım. Odun da yok. Allah kahretmesin ya. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim kaderim. Bu benim kaderim. Bu tarafa doğru gidebilir miyiz? Ya da o tarafa gitmeyeceğim ya. Şu tarafa doğru gidelim. Şöyle gidelim. Küreğim var mıydı benim lan? Benim bir küreğim vardı. Heh. Tamam, ver şu küreği babacım. Şöyle şuraya geleyim. Genellikle böyle yerlerde domuz momuz çıkıyor. Çok korkutuyor. Aha, taş bırakan kuş öyle. O taraf nereye gidiyorsa öyle gitmek istiyorum. Tamam. Şunu, köpek balığı da peşimizi hiç bırakmıyor ya. Bu köpek balığını nasıl öldüreceğim arkadaşlar? Yorumlarda birkaç kişi yazabilir mi? Bu oyun tam olarak amacı ne? Yani tam olarak amacını da bilmiyorum. Şunu şuraya koyayım. Bu tahta da burada kalsın. Lazım olanları yakına koyacağım. Şunu böyle koydum. O ne? Kanka şunu atamıyor muyum? Bunu atamıyorum değil mi? Atamıyorum. Allah Allah. Ne yapacağız? Şöyle bir atayım şunu. Bir boka yaramadı. Şunu atayım. Yine boka yaramadı. Kanka gitmiyor mu bu? Ben anlamadım ki ya. Gidebilir miyiz? Hadi. Şu iki taneyi alayım ben. Arkadaşlar bundan sonra hangi oyunu çekmemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi bana unutmayın. Belirtirseniz ona göre devam ederim ve oyunu oynuyor olurum. Bilginiz olsun. Tekrardan da hatırlatayım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atarsanız kanal daha çok öne çıkıyor ve bu şekilde de daha hızlı bir şekilde büyümüş oluyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Karnım Allah. Şey de kırıldı. Birazcık hızlı gidebilir miyiz ya abi? Sana zahmet. Kürek yok. Kürek yok, kürek yok. Küreği ne yapacağız? Bununla çivi yapabiliyormuşum. İkinci balığı da yakalayayım. Hemen attım. Yorumlarda bu tarz şeyleri belirtmeyi unutmayın. Etkileşim arttıkça arkadaşlar kanal birçok öne çıkıyor ve video birçok kişinin karşısına çıkıyor. O yüzden de böyle şeyler önemli. Ha, ikinci balığı da yakaladım baba. Ama benim o tarafa doğru gitmem lazım. Ben bunu ters mi kullanıyorum lan? Bunu ters mi kullanıyorum? Yo, doğru işte böyle. Denizin akıntısı farklı yere götürüyor. Allah Allah. İkinci balığı. Aha. Sıçtık. Bu da kırıldı. Neyse şunları ateşe atayım da bunlar bari pişsin. Burada ne yapabiliyoruz? Bu ne lan? Işık. Neyle yapılıyormuş bu? Dört tane bununla yapılıyormuş. Aha bundan bir tane craftlayayım baba, ne boka yarayacaksa. Aha şundan bir tane. Aha şuraya koyayım. Bu ne boka yarayacaksa. Allah Allah. Bilmiyorum. Neyse şunu şöyle yerleştireyim, o pişsin, pişe dursun. Bir tane odunla pişecek mi lan bu? Şunu ver baba, bir su patlatayım hemen. Şuradan da şöyle yapayım.
Ama sorun da şu. Ben oraya gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Odun lazım ya. Odun lazım olduğu için odunu nereden bulacağım? Ya Testo Taylan eve dönelim. Ne yapacağız lan? Ördek kardeş ne yapacağız? Allah Allah. Odun yok. Evi de büyütemiyoruz. İyi, en azından bu balık pişmiş. Biraz daha devam edersek öleceğiz. Burayı da kapatamıyorum. Şuraları da yapamıyorum. Ne yapacağım? Neyse ben bir uyuyayım. Ee, uyuyamıyorum. Geri kalkıyorum. Ne bok yiyeceğimi ben anlamadım. Yüzerek oraya gitsem acaba hemen saldırır mı lan? Bakayım. Anam! Anam! İtolit. Yüzerek de götürtmüyor oraya. Bunu alamıyor mu lan? Bunu da alamıyorum. Ne yapacağız? Hmm. E oraya da gidemiyorum. Allah Allah. Bu tarafa doğru mu lan şeyi? Bu tarafa doğru mu gitmem gerekiyor la? Allah Allah. Köpek balığı da saldırıyor baba. Yapacak bir şey yok bunda. Ne yapacağım bilmiyorum. Suyum kaynamış mı? Yok. Odun da bitti. Allah. Anam. Köpek balığı geliyor. Ya benim bu oyunda bu köpek balığıyla çektiğim nedir benim ya? Şu tarafa gideceğim. Gitmiyorum o dağa. Dağı zaten kaybettim. Birader neredesiniz ya? Baba beni de buradan kurtarın ya. Bunları atacak hiçbir şey yok mu ya? Bunu yaptım. Bu ne oğlum? Allah Allah. Ne yapacağım ya? Şöyle bir yatalım. Zamanı değil uyumanın diyor. Tamam abi. Bunun da şeyi de bitiyor artık. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Biz buradan şunu yapacağız. Research arama kitaplığı artık. Neyse on dört tane bundan istiyor. Şununla ne yapabiliyorum abi? Ver bunu. Bunu bir yere mi atmam gerekiyor? Bunu bir yere de atamıyorum. Ekemiyorum da. Oğlum ben bunu niye aldım o zaman? Aha malzemeler gidiyor.
Şöyle gidelim şöyle. Akşam oluyor. Hemen ben bir zıbarayım baba. Oh. Güzel güzel günleri atlatıyoruz. Keşke uyumasaydık. Alan. Alan oğlum bırak şurayı. <gasps> Yürü git. Polite bak. Gel gel gel. Gel lan. Senden korkar senin gibi olsun lan. Gel lan buraya. Tuvalete bak. Oğlum bu ne lan? Saldırıyor oğlum. Ölecek. Öleceğim. Polit. Tamam abi sensin büyük de yani bu kadar da olmaz yani. Anladık tamam. Anladık. O taraflarda hiç mi bir şey yok ya? Harita yok mu baba bunda ya? Harita da yok. Vallahi bilmiyorum ne yapacağımı. Hmm. Lan senin ananı da avradını da. Buraya gel, buraya buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel buraya. Neredesin? Gel buraya. Geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Ne oldu lan? He? Ne oldu? He? Ama ben öleceğim abi. Bir dakika dur. Neredesin? Oğlum öldüm ya lan. Ya. Ayağa kalkmak için diyor uyan diyor. Uyandım. Oğlum öldüm ya lan. Tüh. Ananı avradını emi ya. Aa bir sürü bir şeyler var aşağıda lan. Onlar ne? Bunlar ne lan? Deniz anası. Deniz anaları var. Bari şunları toplayayım baba. Yoksa acımızdan öleceğiz biz burada. Bu böyle olmuyor. Lan ver. Ananın. Babacım. Lan oğlum versene şunu. Aha Yunuslar atlıyor. Oh biraz malzeme geldi de adam olduk. Şunu hemen pişir baba pişir. Öleceğim ben acımdan. Ver şunu da. Bir dakika dur. Tahta kalmadı. Neyse arkadaşlar bugünlük burada kalalım. Kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Bunlar etkileşim ve kanalın ilerlemesi için önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.